Hepimiz şu bilinci kazanacağız. Mesela sen dedin ya abi biz evde çoluk çocuk hep seni dinliyoruz diye. Eyvallah. Ama benden bir şey duyduğun zaman şunu sor. Bunun delili ne? Nerede geçiyor bu? De. Bu bir. Bunu bir kenara koy. İki, Allah'ın kitabını o kadar çok oku ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ve sünnetini o kadar çok oku, o kadar çok dinle ki, biri sana bir şey dediği anda kafandaki elek çalışmaya başlasın. Bu Kur'an'da var mı yoksa Kur'an'da yok mu? Bu sünnette var mı yoksa sünnette yok mu? Yani zihnimiz buna uygun olacak ki biri bize bir şey anlattığında bu dinde var mıdır yok mudur bunu bilebilelim. Mesela ben diyelim ortaya bir amel koyuyorum. Diyorum ki bu bir salih ameldir. Ben bunu din adına yapıyorum. Sen hemen de ki valla ben siyerde böyle bir şey hiç görmedim. Ya Peygamberimizin hayatında böyle bir şey görünmüyor. Senin bu yaptığın peygamberimizin yaptığına çok benzemiyor. Mesela diyelim ki biri geliyor bu koltuğa oturuyor. Örnek veriyorum. Diyor ki ben alimim. Şimdi bizim ona ne dememiz lazım? Mesela ben şunu demem lazım. Tamam kardeşim sen alim olabilirsin eyvallah. Alim peygamberin varisidir. Alim peygamberin varisidir. Ben peygamberi tanırsam ona diyebilirim sen hiç peygambere benzemiyorsun. Ne yaşantınla, ne ahlakınla, ne insan ilişkilerinle, ne düşüncelerinle, ne sistemle kurduğun ilişkiyle peygambere benziyorsun. Bunu da diyebilirim, benzemiyorsun. Ama bunu diyebilmem için benim önce peygamberi kendimi tanıdığım gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyor, biliyor olmam lazım. Biz buna dikkat edersek kim ne yaparsa yapsın Allah'ın izniyle bizim dinimize zarar vermez. Ama biz buna dikkat etmezsek bir delil bilinci, delil şuuru, kitap ve sünnet şuuru bizde oluşmazsa Allah muhafaza her gelen bizi dinimizde kandırabilir. Allah korusun.